Herhangi bir çekti mi?
Ha, şimdi başla.
İniş yapacağımız yere bir kazık bağı atarak istasyon kurduk ve iniş yapacağız. Yalnız biz bu bağladığımız objeye çok fazla güvenmiyorsak ne yapacağız? İkinci bir emniyet e, kurmamız gerekecektir. Onu da pursik dediğimiz düğümle sağlayabiliriz. Pursik düğümü ipimi iki eşit parçaya böldükten sonra ana ipimin üzerine kapalı ucu attıktan sonra açık uçlu kısmı kapalı uçtan geçirdim. Şu formu yakaladım. Daha sonra açık uçlu ipleri alıp tekrar bir turda çevireceğim. Ve yine kapalı ucun içinden geçireceğim. İpimi düzelttikten sonra sıkıştırıyorum. Şu şekli görmem gerekiyor. Pursik düğümü, emniyet için kullandığımız pursik düğümü e, yapımında ana ipin üzerine yapıyorsak pursi yaptığım düğ, pursik düğümü yaptığım ipin ana ipimden daha ince olmasına dikkat etmem gerekiyor. Aksi takdirde sıkıştırma yapmayacağı için pek bir işe yaramayacaktır. Bunu da farklı bir e, noktadan emniyet ipi olarak kullanmış oluyorum.